Selamlar dostlarım, Beyaz Kurt ben. Bugün konuşacağımız konu başlıktan da anladığınız gibi Filozof Atakan. Evet, Filozof Atakan bildiğiniz gibi unutulmuş bir isimdi. Ancak arkadaşım Charmquell'in yapmış olduğu videoyla tekrardan gündeme geldi. Ve gündeme geldikten sonra da haber kanallarından gördüğüm kadarıyla ailesi tarafından da bir açıklama gelmiş. Ailesi bir çocuğun hiçbir şekilde gündeme gelmesini doğru bulmadıklarını söylemiş. Ve bugün de bizim konuşacağımız konu tam olarak bu. Öncelikle Fırat'ın yapmış olduğu videodan bahsedecek olursak Fırat dümdüz Atakan'ın hayat hikayesini anlatmış. Atakan'ın nasıl ünlü olduğunu, ünlülüğünün nasıl bittiğini, linçlendiği dönemi ve şu anda nasıl bir hayatı olduğunu anlatmış. Ve videoda zaten kendisi de söylemiş. Bu çocuğun bu kadar fazla lince maruz kalması hiçbir şekilde doğru değildi. Oğlum çocuk on yaşında lan. on yaşında bir çocuk ailesi tarafından güç zehirlenmesine maruz bırakıldığı için insanlardan tonlarca küfür ve hakaret yedi. Ama kimse bu olayın asıl suçlusu olan ailesini konuşmadı. Benim de bugün konuşmak istediğim konu tam olarak bu. Öncelikle filozof Atakan nasıl ünlü olmuştu? Gelin bir bunu hatırlayalım. Bir adam kitapçıda filozof Atakan'la tanışmıştı ve karşımıza da şöyle görüntüler ortaya çıkmıştı.
Atakan'cığım merhaba.
Merhabalar, esenlikler.
Ee, Atakan'la Marmara Park D N R mağazasında karşılaştık.
Aristokles'in Devlet kitabını da okudum.
Okudun mu? Evet. Çak ya. Harikasın.
Ama ona sürekli Platon veya Eflatun derler.
Gördüğünüz gibi kendisi felsefe kitaplarıyla ilgili bir çocuk. Hatta o zamanlarda söylenenlere göre beş ayda iki yüz elli kitap okuyormuş. Bunun doğruluğu yanlışlığı benim ilgilendiğim kısım değil. Benim ilgilendiğim kısım bu olayın devamında saklı. Bu çocuk bu videoyla ünlü olduktan sonra kendisiyle bir röportaj yapıldı ve kendisi o röportajda şunları söyledi.
Adım Atakan. Bu kadar. Fazla bir anlatılabilecek fazla bir böyle hayat hikayem yok. Metafor uzmanıyım desem olmaz. Beyin cerrahıyım desem olmaz. Cumhurbaşkanıyım desem olmaz.
Gördüğünüz gibi çocuk burada diyor ki metafor uzmanıyım desem olmaz, beyin cerrahıyım desem olmaz, cumhurbaşkanıyım desem olmaz. Adım Atakan. Bu kadar. Yani çocuk kendisine burada filozof bile demiyor. Kendisi sadece kitap okumayı seven sıradan bir çocuktu ve bunun da gayet farkındaydı. Ama kendisini diğer çocuklardan ayırabilecek sadece tek bir özelliği vardı. O da felsefeye aç bir çocuk olmasıydı. Ve bu baktığımız zaman gayet de iyi bir özellik. Ancak işin ipleri de sonrasında koptu. Ailesi bu çocuğu o kadar fazla gündeme getirmeye çalıştı ki çocuğu çıkarmadıkları program kalmadı. Ve yine ailesi, özellikle annesi, çocuk hakkında sürekli saçma sapan açıklamalar yaptı. Yok benim oğlum filozof, yok normal bir çocuk değil, yok şöyle zeki, yok böyle akıllı. Yani çocuk bile en başlarda sıradan bir çocuk olduğunun farkındaydı ama ailesi olayları o kadar çok abartarak anlattılar ki çocuk da maalesef ki bu hikayeye inandı. Çünkü dediğim gibi çocuk daha on yaşında. Sen bu çocuğa filozof olduğunu söylersen ve çocuğu buna inandırırsan çocuk da buna inanır. Bu gayet normal bir şey yani. E haliyle çocuk da bu yalana inandığı için birkaç ay sonra canlı yayında şöyle bir olay yaşandı.
Atakan bir şey söylemek
O konuşsun.
Evet, şimdi ben şey söyleyecek.
Şu an çok heyecanlıyım, özür dilerim.
Tamam. Tamam tamam sen seni öyle alalım biz.
Evet, şimdi
İşte filozof Atakan'ı bitiren anda tam olarak buydu. Burada çocuk annesine çok saygısız davrandığı için sosyal medyadaki neredeyse herkes tarafından lince maruz bırakıldı. Halbuki bu çocuk en başında böyle bir çocuk değildi. Sıradan bir çocuk olduğunu kendi de kabulleniyordu. Ama ailesi bu çocuğu filozof diye gündeme getirdiği için çocuğun hal ve hareketleri de bir anda değişti. Bu olaydan gerçekten on yaşında bir çocuğu sorumlu tutacak mısınız bilmiyorum. Ama ben kesinlikle bu işin sorumlusunun bu çocuk değil, ailesi olduğunu düşünüyorum. Yani bu çocuğu gündeme getiren de üzerinde kötü bir imaj bırakan da ailesi. Ve Fırat'ın yapmış olduğu video bana göre en azından bu kötü imajı bu çocuğun üzerinden kaldırdı. Zaten ailesinin de büyük ihtimalle bu videodan rahatsız olma sebebi de buydu. Başka türlü niye rahatsız olsunlar ki? Yani en başında zaten bu çocuğu gündeme getirmeye çalışan, onun üzerinden para kazanmayı hedefleyen sizlerdiniz. Peki devamında filozof Atakan'a ne olmuş? Çocuk şu anda ortalama denebilecek düzeyde bir lisede okuyormuş. Dersleri de gayet normalmiş, yani üstün zeka bir başarısı yokmuş. Ve şu an belki de ailesine çok fazla laf söylediğimi düşüneceksiniz ama ben bundan da ailesini sorumlu tutuyorum. Çünkü ulan çocuğu o kadar saçma sapan bir şekilde gündem ettiniz ki çocuk yediği linçlerden sonra insan içine çıkamaz oldu. Ve belki de o çok sevdiği felsefe kitaplarını sizin yüzünüzden okumayı bıraktı. Ulan on yaşındaki çocuğun hevesini bildiğiniz kursağında bıraktınız ya siz. Ha bak, bu çocuğun ailesinde hata olduğu kadar elbette bu çocuğu linçleyenler de hatalı. Çünkü dediğim gibi çocuk on yaşında ve kendisi en başından beri filozof olmadığını biliyordu. Ama etkileşim almak için yapılan haberler çocuğun ismini filozofa çıkardı. Ve bundan sonrasında Atakan'ın yapabileceği bir şey yoktu. Atakan bana göre gayet sıradan ve sevimli bir çocuktu. Ama maalesef ailesinin gazabına uğradığı için hikayesi kötü bitti. Yani emin olun bu çocuğun tekrardan gündeme gelmiş olması kötü bir şey değil. En azından artık gerçek suçlunun bu çocuk olmadığını biliyorsunuz. Bu elbette bazılarını rahatsız edecektir. Yapacak bir şey yok artık. Yapmasaydınız kardeşim, bu kadar basit. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.